yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinde olacaktır. Ben buna inanıyorum, siz de inanın. Eğer biz milletvekili sıralamasında Doğu-Batı dengesini sağlayamazsak, benim gibi heyecanlı, sizin gibi heyecanlı, örgütten gelen bir aday bulamazsak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yedi Haziran seçimlerinde çok sıkıntıya gireceğini görüyoruz. Bu gerçekleri de ortaya koymak durumundayız. Geçmiş dönemlerde bu sıkıntıları hep yaşadık. Hatırlarsınız iki bin yedi seçimlerinde Tahir abi adaydı. Tahir abi adaydı, üçüncü sıradaydı. Doğudan bir temsilci bulunmaması nedeniyle üç yüz elli beş bin seçmenin olduğu köşkün doğusu, Aydın'ın doğusunda çok sıkıntılar yaşadık. Onun için örgütten gelen, örgütün evladı olan Süleyman Bülbül'e sahip çıkacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biz Aydın'a, diren, Ankara'ya direnmeye gidiyoruz. Ankara'ya gezmeye gitmiyoruz. Süleyman Bülbül yakışıklı olabilir. Bayan adaylar güzel olabilir. Adayların güzelliğine, yakışıklılığını bırakın. Adayların donanımına bakın. Adayların partiye yüreğine bakın. Partiye verdiği emeklere bakın. Örgütte ne yapmış ona bakın. Bir kardeşiniz olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm kademelerinde on iki Eylül öncesi rahmetli Eşref abinin seçiminde, on iki Eylül sonrası on iki Eylül sonrası SODEP burada Dalyan Palas'ta kurulurken, üst katta kurulurken rahmetli SODEP Genel Başkanı Cezmi Kartay'la beraber orada yirmi üç kişi içerisinde bulunan en genç parti üyesi olma şerefine nail olan bir kardeşinizdir. O zamanlar İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okuyordu. Parti üyesi değildim ama orada, orada rahmetli Tuncay Kurtoğlu, Mehmet Durular, İrfan Çalışkanlar ve birçok kardeşimiz hepsi oradaydı. Onlarla birlikte polis kuşatması altında toplantı yapıldı. Cezmi Kartay Genel Başkanımız, Allah rahmet eylesin, daha sonra vefat etti. SODEP'i kurdular. Erdal İnönü'yü, rahmetli Genel Başkanımızı Genel Başkan olarak getirdiler. Birlikte mücadele ettik. S H P döneminde, S H P döneminde, S H P döneminde partiye üye olduk. S H P'de yönetim kurulu üyeliği, belediye meclis üyeliği, arkasından, arkasından iki bin dört seçimlerinde belediye başkan adayı oldum. Bildiğiniz gibi daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Cumhuriyet Halk Partisi'nde ilçe başkanı olarak görev yaptım. İlçe başkanı olarak görev yaparken hepiniz biliyorsunuz bu kısa kısa dönemde partiden, genel merkezden bir lira para gelmeden gelmeden bu Nazilli Cumhuriyet Halk Partisi binasını bir yere getirmeye çalıştık. Aşağısını yaptık, yukarısını da benden sonra gelen e, dostumuz Cavit Bey yaptı. Hep katkı sunduk. Hep katkı sunduk.
Bir şey almadık. Siyasete rant için girmiyoruz. Siyasete, siyasete örgütün, halkımızın, sizlerin temsilcisi olarak giriyoruz. Bakınız, dediğim gibi artık milletvekili olan ne yapacak? Bir direnecek. Artık salonlarda değil, sokaklarda direnecek. Meydanlarda direnecek. A K P iktidarı üç Y için halka söz verdi. Yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklar konusunda. Ne oldu? on üç yıllık iktidarda yoksulluk konusunda açık ve net olarak memlekette TÜİK açıklamasına göre, Türkiye İstatistik Kurumu açıklamasına göre, o da A K P denetimindedir. yirmi dokuz milyon kişi yoksulluk sınırının altında kaldı. yirmi dokuz milyon kişi, yetmiş küsur milyon kişiden. Yoksulluğu kaldırma iradeleri yok. Sadaka toplumu oluşturmaya kalktılar. Yoksullukla mücadele yapmadılar. on üç yıllık iktidarları döneminde Türk Cumhuriyet döneminin hükümetlerinin borçlarının iki katına borç millete bıraktılar, bırakıyorlar. elli yedi tane özelleştirme adı altında kaynaklarımızı, devlet fabrikalarımızı, Cumhuriyet kurumu, sanayi kurumlarını yerli işbirlikçileriyle beraber yabancı sermaye peşkeş çektiler. Vatandaşı, işçiyi, memuru, emekliyi, köylüyü, çiftçiyi perişan hale getirdiler. Yoksullukla mücadele yerine başka işler yaptılar. Yolsuzlukla mücadele ediyoruz diye geldiler. Yolsuzluk A K P iktidarının fıtratı oldu. Ne oldu? Deniz Feneri, yirmi, on yedi, yirmi, yirmi beş Aralık büyük yolsuzluk operasyonları, arkasından para kasaları, bakan çocukları ve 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 bu iddialarla birlikte A K P artık yolsuzluk mücadele örgütlemeye kalktılar. Sağlık sisteminde paralı sistem getirdiler. İnsanlar artık sağlık dendiği zaman para akla geliyor. A K P toplumun taşlarıyla oynadı. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. A K P'nin A K P iktidarından vatandaş olarak, vatandaş adına hesap sormaya C H P'nin yani bizim görevimiz olduğuna inanıyorum. O görev Aydın'ın temsilcileriyle beraber olacak. Vatandaş adına hesap soracağız. C H P iktidarında bu on üç yıldan beri yapmış oldukları tüm uygulamalar, halkın aleyhine yaptığı tüm uygulamaların hesabını soracağız. Ankara'ya gittiğimiz zaman sormaya size söz veriyorum. Sorunlarından farklı mı? Hayır, farklı değil. Aydın artık milli gelirden payı düşmüş. Aydın'ın köylüsü, çiftçisi, işçisi zor durumda. Artık emeğinin ve üretiminin karşılığını alamıyor. Bakın, Ankara'ya gidecek temsilcilerin Ankara'ya gezmeye gitmeyeceğini söyledim. Direnmeye gideceğini, mücadeleye gideceğini söyledim.
Bırakalım kırgınlıkları. Hep beraber olalım. Birlik içinde olalım. Birlik içinde olalım. Artık yumruğumuzu bir yere vuralım. Bu çok önemli bizim için. Birlik ve beraberlik çok önemli bizim için. Ben kardeşiniz olarak hepiniz tanıyorsunuz. Heyecanlı bir yapım vardır. Mücadeleci bir yapım vardır. Temsil konusunda sizleri utandırmadım, Ankara'da da utandırmam. Bizim kimseye, bizimki inisiyatif sahibi bir kardeşinizim. Ben sadece örgütüme ve halkıma hesap veririm. Başka yere hesap vermem arkadaşlar. Dostlar, sözlerimi bitirirken bizler Şeyh Bedrettinlerden, Pir Sultanlardan, Denizlerden ve tabii ki Genel Başkanımız, ilk kurucu başkanımız Gazi Mustafa Kemal'lerden gelen güçle huzurunuza çıktım. Bizim temelimiz İttihat Terakki'ye dayanan Kuvayi Milliye ruhuyla Atatürk ilke ve devrimlerini sol politikalarla, sol politikalarla iktidara taşımaktır. C H P'nin iktidarını taşımaktır. Sizleri bu nedenle davet ediyorum. Ve diyorum ki kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok.